İlk insanlar çok zekiydi. İlk defa bir örneği olmadan ev, çanak çömlek, fırın, ocak, giysi ve tarım araçlarını yaptılar. İlk kez tarımı ve hayvancılığı buldular. Bu dönem cilalı taş çağı ya da Neolitik yani yeni taş devridir. Milattan önce on iki bin ve beş bin beş yüz yılları arasıdır.
Tarım devrimi, bitkilerin evcilleştirildiği milattan önce on bin beş bin beş yüz arası cilalı taş, Neolitik yani yeni taş çağıdır. Ekmek yapmak için Mezopotamya'da buğday, Çin'de pirinç, Orta Amerika'da mısır ekildi. Gerçekte tarlasından ayrılamayan yerleşen insan evcilleşti. Çiftçilik mesleği, ilk köy ve şehirler ortaya çıktı.
İlk insanlar. İlk şehir Konya Çatalhöyük. İlk köy Diyarbakır Çayönü. İlk pazar Kayseri Kültepe. İlk tapınak Urfa Göbeklitepe. İlk insanın ortalama ölçüleri. Erkekler yüz yetmiş. Kadınlar yüz elli yedi santimetre. Ortalama ömür otuz. En uzun ömür altmış yaş.